Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah. Hasta bir teyzenin hikayesini anlatacağım. Komşu teyze hastalanıyor. Öyle bir hastalanıyor ki ağrıdan duramıyor. Ambulansı arıyoruz. Teyze ambulans gelene kadar bana gardırobumda şu penyem var. Penyem uygun tülbentim şurada. Şurada ona uygun eteğim şurada. Şuna uygun çorabım şurada diyor. Tabii ki teyze, teyze dedim, ağrıdan duramıyorsun. Neden bu kadar kıyafete özen gösteriyorsun diye sorduğumda sen hastasın, şık giyinmek zorunda değilsin dedim. Teyze olmaz dedi. Beni giydir. Tabii ki çorabını, eteğini, tülbentini vesaire vesaire bulduk, giydirdik. Ben de günlük kıyafetimle hastaneye gidiyoruz. Doktorun odasına girdik. Tabii ki önde ben vardım, arkada teyze vardı. Doktor bana günlük kıyafetimle gördüğü için abla neren ağrıyor dedi. Yok dedim doktor bey, teyze rahatsız. Doktor şöyle bir baktı teyzeye, süzdü. Teyze düğünden mi geliyorsun? Teyze tabii ki ağrıdan konuşamıyor. Devreye ben girdim. Doktor bey dedim. Şurası şurası ağrıdı, ağrıyor. Doktor baktı, baktı, baktı. Bizler şık giymek uğruna korkuyorum ki ölürken de kefen yerine herhalde güzel kıyafetler giyeceğiz ilerleyen zamanlarda. Allah Ekber, Allah Ekber, Allah Ekber.